Efendim Ecrin'cim. Bana yardım mı edeceksin? Evet. Hangi taşla başlayacaksın bakalım? Hangi satranç taşıyla başlayacaksın? Evet. O taşın adı ne Ecrin? O taşın adı neydi? Piyon. Harikasın. Diz bakalım piyonları hemen. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ahmet Cemil, masadan kafanı kaldır oğlum. Evet. Çok güzel. Harikasın. Bunlar hiç senden saklanmamış taşlar. Şimdi hangi taşı dizeceksin? Peki o taşın adı ne? O taşın adı ne? Kale. Evet, kaleyi de koy bakalım. Öbür kalemizi nereye koyacaksın? Evet. Sonra hangi taşımız? Atlar alalım mı? Evet, atları da koyalım. Ecren bizim aramıza yeni katıldı. Biz öğrenmiştik bu taşları. Ecren yeni öğreniyor değil mi Ecren'cim? Şimdi hangi taşları koyacağız Ecren? Filleri koyalım mı? Evet, ama taşları tanıyor Ecren. Ay, bunu yanlış değil mi? Evet, filler. Sonra evet, devirdik kaleyi. Evet. Sonra hangisi? Ecren. Ecren hangisi bebeğim? Ecren. Şahı koyalım mı? Şahı, şunu ver bana Ecren. Evet. Şahı koyalım yerine. Hayır. Orası mıydı? Evet, orası. Şimdi ne koyacağız? Bu taşımızın adı ne? Vezir. Harikasın. Ecrin'cim bak birazcık daha dikkat edelim arkadaşlarımızla oynarken. Çünkü sen aramıza yeni katıldın. Bana bakar mısın Ecrin'cim? Aramıza yeni katıldın. Daha güzel öğreneceğine eminim ben senin. Tamam bebeğim, aferin, bana yardım ettiğin için sana teşekkür ederim.